Abi sıcaktır.
Sıcaktır geldi bura. Abone ol bak. Sıcaktır.
Yok.
Oğlum Hero yine kaldı sona. Gençler saldırıyoruz.
Oha!
Gençler odayı kapatıyoruz bunu. Hero'ya toplu şey yapacağız. Yardımcı olacağız arkadaşımıza.
Aynen aynen.
Aynen. Bak şuna bak ya, şuna bak. Abi <laughs> iki kişi geldi.
Abi geldiler abi.
Dostlar bugün efsane video ile karşınızdayım. Dostlar bugün Katana Challenge yapacağız. 4 vs 4 yapacağız arkadaşlar. Bu arada hastayım diye 15 gündür video atamıyordum. İyileştim hemen hemen.
Bu 4-5 gün bir hafta oldu biz mahvolduk. Ne internet ne şebeke.
Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce sizler de Atagame App'in sitesi ile arkadaşlar daha uygun fiyatı elmas alabilir. Elmaslarınız en kısa süre içerisinde hesabınıza gönderilmiş oluyor. Sizler de bu kadar güvenli, bu kadar hızlı bir şekilde elmas yüklemesi uygun fiyatı da yapabilirsiniz. Atagame App'in linki açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitlemiş olacağım. Videomuza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar girişimizi yaptık. Hemen hızlı bir şekilde takipçilerimizi topladık. Vallahi karşı taraf biraz sıkıntılı. 4 vs 4 bu aradaki karşı takıma kendi hesabımı da verdim, diğer hesabımı. Oradan hani arkadaşların sesini duyabilmemiz için biraz zorlu olacak diye düşünüyorum. Böyle bir farklı bir challenge yapalım dedik. Farkındalık olsun, Talisca geliyor. Bu arada Faruk hoş geldin canım benim.
Abi ben
Ki abi bir kişi 3 kişi dalıyoruz ya. <laughs> Gitti tamam, biri gitti. Diğerleri kim? Oo Talisca reis. Adama bak. Adama bak. Oğlum çocuğa tek başına dalıyoruz. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Abi beni beklemedim.
Aa bak bak bak, burada birini gör. Sanki görmedi. Bak, bak sanki görmedi bak. Beni köşeye mi sıkıştırmaya çalışıyorsun he Hero? Arkadaşlar karşı taraf 3 biz 3. 3 vs 3 gidiyoruz. Bu arada uzun süre 15 gündür video atamıyorum. Biraz yani hastaydım öyle söyleyeyim.
80 43 80.
43-80.
Artık inşallah sık sık videolar gelmeye devam ki yani onu söyleyeyim. Abi buralarda bir ses var ya. Buralarda bir ses. Oo oradaki kimmiş bir bakalım. Selamünaleyküm canım. Canım benim, neredesin bakayım? Aa gördüm birini, gel gel gel. Bu kim? Talisca. Bak nasıl kaçıyor lan. <laughs> Abi orada gibi koşuyoruz üzerlerinde. Valla bunlar da günah ha. Oy. Faruk mu bu? Uy adamın kellesini aldım he. Faruk nerede? Faruk gel bakayım. Abi Osmanlı torunu gibi şey yapıyoruz.
Ali abi bokunu işini ya.
Bakayım nerede bu?
Yavaş yavaş 3'e 1 mi atacağım?
Ya Farukçum bu şey yani 4 vs 4 savaş abicim, normal şey falan olsa, Deagle falan olsa teke tek oynarız abicim.
Ali abi benim ne Faruk?
Abi sen bana AVM ver var ya, ben sana yaşatmam.
Biliyorum o challenge'ı da düşünüyorum ya. Farklı challenge'lar yapacağız abicim. Bak buradan gelecek diye düşünüyorum.
Abi AVM'de beni almazsan darılırım.
Bir dakika onu halledeceğiz.
Ali abi bizi.
Abi çocuğa bak tek başına nasıl kaçıyor. <laughs> Hero gel buraya, Hero gel. Yabancılık çekme abicim, yabancı değiliz.
Allah sizin belasını versin.
Evet. Hero üstümüze geldi, altımızda.
Yayını terk ediyorum, yeter artık.
Arkadaşlarımızın da bir sesini duyalım. Hero'cum hoş geldin videomuza kardeşim.
Hoş bulduk Haylaz abi.
Tamamdır çok.
Arkadaşlar Haylaz abinin kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar doğru söylüyor, çok konuştu. Biraz sıra Faruk da konuşsun, onun da hakkı. Faruk sen de hoş geldin canım benim. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Vallahi Ali abi hamdolsun seni sormalıyız.
Biraz sesi gelmedi gibi gençler. Ben duymadım ama siz duymuş musunuzdur bilmiyorum. Çok az geldi. Neyse onu sonra bir daha konuşturacağım. Çünkü Faruk'la işlerimiz var. Uzun süredir sevdiğim bir takipçim. Bakalım diğer kim varmış? Halil, ses var mı Halil?
Benim abi.
Lan Halil başka biri çıktı lan. Talisca sen misin abicim?
Abi arka oruldayız sanki ya.
Benim abi benim.
Aa Talisca'm sen ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Abi iyiyim de sen nasılsın?
Vallahi iyidir ya. Seninle bir tane video çekmiştik, hatırlıyor musun? 20 bin izlenmiş ya. Dün 20 bin oldu. Vallahi çok iyiydi, çok iyi. Aa biri çıkmış.
Abi iyiydi ama video. Daha fazlasını da hak ediyordu.
Oğlum bu ne lan? Bu ne beni?
Haylaz abi.
Ben vurdum abi.
Talisca mı? Talisca vurmuş. Vay, 4 tane like almış lan. Oğlum karşı taraftan 2 kişi mi çıkmış, ben mi yanlış görüyorum? Yorumlarda aklınıza gelen tüm içerikleri yazın gençler. Çünkü hani farklı içerikler arttı. Farklı farklı birbirinden daha güzel farklı içerikler çekmeyi istiyorum. Güzel düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Yorumlara yazdığınız içerikleri çekeriz, paylaşırız arkadaşlar. Emir hepsini aldı benden la. Oğlum 4 kişi bir kişiye dolu.
Abi bu ne ya?
Ama drop da düşmese
<laughs> Ero'ya bak ya. Abi ne mi kocunuyor kardeşim? Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Gel buraya.
Gençler saldırın.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
<laughs> Oğlum çocuğa bak ya, tek başına direniyor. Orada bak, dikkat et ha Enes. Gençler buradan
Abi siz ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz siz?
<laughs> bir kişiye 4 kişi de alıyoruz lan. Valla insanlık dersi bizden aldır ha.
Abi ben sizi alırsam.
Hepimiz al sana 1000 elmas yükleyeceğim.
Ne oluyor?
Bak hepimiz al sana 1000 elmas yükleyeceğim.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Ya sen al, ben elmasını yollarım bak, 1000 elmas. Gençler ölmeyin bak. Elinize geldiğince en sağlamda da dalın gençler, dördünüz.
Allahu Ekber.
<laughs> Ero daha bir kişi alamadın lan. Ses var mı Halil?
Var kanka da ortam müsait değil şu an.
Ha ortam müsait değil. Tam sorun yok. Sorun yok. Sonraki videolarda artık ses açarsın. Gençler Halil müsait olmadığı için şu an ses açamıyor. Bu arada ekip kuracağız. Böyle var ya, çılgın bir ekip kurmayı düşünüyorum. Böyle Instagram'dan bana ulaşın. Böyle komik olan, böyle eğlenceli olan arkadaşları ekibe almayı düşünüyorum. Bir de klana alacağım arkadaşlardan olacak. Şöyle bakalım, 2 kişi bıraktık lan. Vallahi bizim takım çok şey ha. Hızlı çıktı.
Haylaz abi senin takımındaki çocuğu buraya kapattım.
Lan ne yapıyorsun? Beni niye kapatıyorsun Enes?
Aa arkadan sıktı. Abi çok iyi ya bizim takım, yeminle benim oynamama gerek kalmıyor he. 4 vs 4 katana.
Abi Allahu Ekber, ben kaldım yine.
Evet.
Haylaz abi bu sefer alırsan bir elmas atıyor mu?
Bu sefer yok. Şey yok ya kardeşim. Hadi bu el al 100 elmas.
Ağaçlar üstüme üstüme geliyor kardeş.
Az önce 1000 elması 4 kişilik ama şu an 3 kişiyiz. Hadi 100 elmas veriyorum. Hadi kazanırsan 100 elmas hadi. Aa nasıl düşüyor bak, korku ya, korku bak, korku. Aa nasıl kaçıyor? <laughs> Lan niye kaçıyor Mero? Gel kardeşim gel, canın acımayacak gel.
Abi vurmayın, bir kit basayım öyle geleyim. Vurmayın.
Tamam hadi hadi karışmıyorum, hadi izleyeceğim seni hadi. Ya beni alıyor mu lan içine?
Abi ama vurmayın dedim ama ya.
Kardeşim senin sesini bir tek ben duyuyorum benim takımdan. <laughs> Diğerleri duymuyor. Odaları sen kurursun. Sen sıkıntı yok ya kanka. Zaten odalar herkese beleş.
Ne diyeyim abi?
100 tane oda kartı var oğlum, ondan diyor.
Kanka bizde sınırsız, her gün artık sınırsız veriyor ya. Aa geliyor bak nasıl geliyor. <laughs> Gel sen saldırın.
Haylaz abi.
Gel oğlum gel, sen kim varsın?
Haylaz abinin ordusu geldi. Yoksa Haylaz abi almıştım ben.
Oğlum benim ordum geldi. Benim ordum beni yalnız bırakır mı? Bu ne? Oğlum bu ne? Ay vay bir kişi bıraktık he. İçimize girmeye çalışıyor. Bu kim? Gel bakayım, bu da benim bot hesap galiba, evet. Ha bu da gitti. Diğeri nerede?
Haylaz abi botumu vurun ya. Abi niye hep son ben kalıyorum anlamıyorum ha.
Hero. Hero ben de biliyorum. Bunu alırsan Hero 300 elmas hadi. Şuna bak ya, Allah'ım çıldıracağım, şunun tipine bak ya.
Abi sıcaktı.
Sıcaktır geldi bura.
Bu kadar biliyorum.
Oğlum sadece o kadar mı? Sen biliyor musun Talisca?
Yok abi.
Abi bunlar niye biliyor ya? Ben çok iyi biliyorum ha.
Abi maşallah niye biriniz bana dalıyorsunuz ya?
Kardeşim sen güçlüsün. Sen bu takımı şeysin. Allah'ım salli ala seyyidina Muhammed. Abi oy işte var ya abi o
Ya şu kafasında çöp kutusu olan adam benim gözüme çok
Ya abi sizin takım şampiyonlar gibi maşallah ya.
Bekle bunun bir kafasını alayım. Aa, lan bot kaldırdı Talisca'yı. Lan <laughs> gel buraya. Ya
Kaçarım abi.
abi ben bu botları artık direkt bitiriyorum abi. Bunlar kaldırmaya gidiyor bak. Talisca nasıl
Ay yine öldüm zaten, bir şey değişmedi ya.
<laughs> O bot nerede?
Haylaz abi onu bunu bilmiyorum da oyunda benim gibi kaçan biri yok.
Oğlum Hero yine kaldı sona. Gençler saldırıyoruz.
Oha!
Gençler odayı kapatıyoruz bunu. Hero'ya toplu şey yapacağız. Yardımcı olacağız arkadaşımıza.
Abi bu ne abi?
Abi bak arkamda geldi bak. Gel buraya gel. Aa, Hero geldi. Hero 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 bak.
Buraya gel, koca göbekli adam sen buraya gel. Sen kime laf sallıyorsun?
Abi çıldıracağım. Gençler saldırın. Nasıl kaçıyor ya? Çıldıracağım abi. Hero gel buraya gel Hero.
Sen nereye kaçıyorsun? <laughs> Gençler bırakma.
Alın orada.
Ya abi çıldıracağım. Gel Mehmet gel. Abi nerede bu? Hero neredesin Hero?
Söylemem ki.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bu Hero buradan çıkacak bak. İçime doğdu abi. Bu Hero buradan çıkacak.
Abi yemin ederim öyle bir yere saklandım ki.
Hero ben senin saklandığın yeri bilmiyor mu kardeşim? Bilmem.
Hayır.
Ben bilmiyor muyum?
Hayır.
Evet bilmiyorum. Nerede bu?
Mükemmel bir atlayış.
Ha burada bak ben size bir şey söyleyeyim. Bak buradan çıkacak. <laughs> Ki tahmin ettiğim gibi de çıktı. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Nerede? Oğlum görmüş gibi yapıyorum ama görmüyorum ben şu an var ya. <laughs> Nerede bu oğlum?
Abi adamı arkalamaya gidiyordum, AFK'ydı ya.
Şey, bak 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 bak. Gençler kapatın önünü kapatın. Kapatın önünü gelsin buraya. Sıkıştırın onu. Sıkıştırın gitmesin. O araya gitmesin. O araya giderse bittik.
Allah.
Gençler saldırın. Gel buraya gel. Oğlum nerede bu? <laughs> Gördüm seni gel. Oğlum gördüm lan sanki. Yanlış mı gördüm? Kapıları kapatıyorum. <laughs> Saldırın ona. <laughs>
Abi.
6-1. Allah çıldıracağım çok iyi. Gençler 6-1 ilerliyoruz. Güzel de gidiyoruz yani. Buraya gel.
Gel buraya gel gel.
Hero niye böyle bir şey yapıyorsun kardeşim? Oo gel buraya canı yok gel.
Seviyorum abi. Oha. Ki ben kaçıyorum.
Saldırı nerede? Gel gel bak bak gördüm seni gel.
Erkekliğin onda 9'u kaçmak baby.
Oğlum bak bu çocuk hep sona kalıyor. Bu sefer sona bırakmayacağım seni Hero gel. Sakın sakın Emir sakın sakın Emir bak sen gidersen ben giderim Emir.
Ya yürü git.
Bak bak şuna bak ya şuna bak. Abi çıktı <laughs> iki kişi geldi.
Hadi gel.
Ya abi.
Abi biz neden 3 kişi oynuyoruz?
Siz neden 3 kişi oynuyorsunuz? Biri zaten çıktı diğeri de benim hesap kayıt alıyor. O yüzden 3 kişi kaldınız.
Aldık.
<laughs> Aa nasıl saldırıyorlar Allah'ım bu ne lan? Saldır saldır Talisca saldırın Talisca.
Aldım birini, aldım aldım, kapı kaç.
Diyordun kardeşim.
<laughs> Bunu vurun vurun.
Onun canı.
Vurun şunu vurun.
Ona. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bak bak Ali geldi Ali geldi saldırın saldır saldır saldır.
Oh
Ya oy abi ya biz neyiz böyle ya?
oğlum 20 tipiniz yok mu ya?
Vallahi billahi biz neyiz ya? Çok iyiyiz abi çok iyi.
Abi bana destek olmayı ver.
Talisca ne yapıyorsun canım? Ne yapıyorsun canım benim?
Abi gözünü seveyim, iki kişi de almayın bari ya.
Haylaz'a gittim.
Lan nerede Halil?
Ya yemin ederim abi tek alıyorum diyor ki tek iki kişi dalmayın. Kimse yok ha.
Neredesin? Halil yoksun sağdan geldiniz sağda yoksun Halil.
Abi senin sağ onun solu.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Aha gördüm bak, gördüm bak. Gel buraya gel Halil. Aha gördüm. Halil'i gördüm gençler. Bak şurada burada, gel buraya gel. Karşıma gel gel. Gençler.
Bunlara söyle salsın.
<laughs> Sonuncu kim kaldı yine mi Ero?
Pek uzamayacak gibi ama neyse hadi.
Aa Allah geldi geldi.
Abi.
Oo. <laughs>
Oha.
Gençler son el olduğu için yani kazanacağımızı bildiğimiz için Ero silah bu el serbest gençler. İstediğini yapabilir bu el, hiçbir şekilde karışmayacağız kendisi. <laughs> Aha aldım lan. Aldım. Evet gençler 8-2 mi 8-3 mü? Bak 8-2. Gençler bir videonun daha sonuna geldik. Ben gayet eğlendim. Çabalıyoruz. Bunun karşılığını almak istiyoruz. Sadece abone olup bildirim zilini açmanız bizler için yeterli. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah görüşmek dileğiyle. Arda arda videolar gelecek. Bildirimleri açık tutalım. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.